Bir hususu sizinle paylaşmak istiyorum. Neden İstanbul Barosu'na yönelik başlatılan operasyonlar anayasa ve hukuk dışı idi ve bu böyle olmaya devam ediyor? Mesela 21 Mart kararı, Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararda 10 yönetim kurulu üyemizi görevden alma yönünde karar veriyor ama baro başkanı görevden alınmıyor. Evet, bir doğru bir yanlış var. Peki acaba bilerek mi bunu yaptı? Eğer bunu bilerek yaptıysa karar çelişkili, bilmeyerek yaptıysa zaten karar daha baştan sorunlu. Çünkü baro başkanı statüsüyle yönetim kurulu statüsünün iki ayrı statü olduğunu fark edemeyen bir yargıç kararıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Bu devam ediyor istinaf önünde. Dolayısıyla bir kararda bir doğru bir yanlış birlikte olabilir mi? İkinci bir husus, Silivri'de geldiniz sağ olun, 28-29 Mayıs'ta görülen duruşma 9 Eylül'de devam edecek. Silivri bildiğiniz gibi büyük siyasal davaların görüldüğü bir hapishane kampüsü. Bu da şunu gösterdi. Demek ki İstanbul Barosu'na karşı açılan davalar siyasal nitelik taşıyor, hukuki temeli bulunmuyor. Bundan böyle de bunu sürdürecekler görünüyor. Bu açıdan zaten aradan geçen zaman içerisinde barolara yöneltilen, avukatlara yönelik olarak ortaya konulan eylemler ve işlemler genel olarak bugünkü toplantımızın hukukun üstünlüğü gündeminde yer alan sorunların aslında hukukun üstünlüğünün bekçileri olan baroların statüsüne yönelik olarak bir tür siyasal iradenin dışa vurumu olduğunu defalarca teyit etmiş ve teyit etmeye devam ediyor. Şimdi bu açıdan birinci sorun olarak bu özellikle bizim görev yaptığımız dönemde son 6 ayda karşımıza çıkan sorunlar bakımından bizim mesleğimiz avukatlar ve savunma mesleği açısından belki Türkiye Barolar Birliği ve barolar olarak üzerinde durmamız gereken önümüzdeki dönemlerde 4 önemli başlık not ettim. Birincisi avukatların hedef gösterilmesi. İkincisi avukatların görevlerinin engellenmesi. 3. Avukatların kötü muamelelere, aşağılayıcı muamelelere tabi tutulması. 4. Özgürlükten alıkonulmaları. Şimdi bunlar aslında tam tamına avukatların görevlerini ifa ederken, savunma mesleğini yerine getiriyor iken karşılaştıkları hukuk dışı işlemler ve eylemler dizisi. Şimdi bunun yanı sıra ikinci sorun yargı sürecinde özellikle tutuklamayı esas alıyoruz ama avukatlık mesleği açısından tutuklama öncesi başlayan ve hapishaneye kadar devam eden süreçlerde gördüğümüz hukuk dışılıklar, anayasaya aykırılıklar, bunu da ayrı bir başlık olarak ele almak durumundayız ve incelemek durumundayız. Şimdi üçüncü başlık ise Biraz siyasal nitelik taşıyan bir başlık, siyasal boyut gibi gözükebilir ama bizim mesleğimizi tam tamına ilgilendiriyor. Şöyle ki birçok baromuzla, baro başkanlarıyla tanıklık ettiğimiz iki dava örneğini vereceğim. Biri Yeni Doğan Çetesi olarak adlandırılan dava, diğeri daha yeni hafta başında Kartalkaya davası. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim husus her ikisinin bağlı olduğu bakanların konumu. Aslında Sayın Cumhurbaşkanı seçim öncesi bütün bakanların seçime gireceklerini beyan etmiş olduğu halde iki bakan bunun dışında kaldı. Biri hastaneler zincirine sahip olan bakan, ikincisi oteller zincirine sahip olan bakan. Birincisi bir biçimde seçim sonrası bakanlıktan alındı. Fakat burada Kartalkaya'daki durum bizim mesleğimiz açısından şu bakımdan anlamlı. Bakan duruyor. Yani bakan görevine devam ediyor. Demek ki sarayın üzerinde de bir güç söz konusu. Hani sonuç olarak 2017 değişikliğiyle Sayın Cumhurbaşkanı siyasal egemenliği eline almış bulunuyor. Anayasada yazmadığı halde bakanların görevden alınması ve yeni bakan atanmasında af yetkimi kullandım diyor. Ama örneğin Turizm Bakanı'nı görevden alamıyor. Şimdi burada bizi ilgilendiren husus şu. Turizm Bakanı bırakın kendisinin yargılanması, bu mümkün değil zaten, ama Bolu yangınına neden olan düzenleme bakımından, denetleme bakımından bürokratların da yargılanmasını istemiyor. Dolayısıyla izin vermiyor. Yargılamak için ön izni vermiyor. Peki bizimle ilgili olan husus nedir? Biz ise ön izin gerektiği halde ön izin alınmadan yargılanıyoruz. İşte İstanbul Barosu'nun durumu, şu anda yargı sürecinde olan birçok avukat meslektaşımızın durumu. Bu ana çelişkiyi zannediyorum siyasal konu demeksizin baroları doğrudan ilgilendirdiği için zaten hukukun üstünlüğü açısından da bu konu bizim konumuz, ele alıp incelemek gerekiyor. Şimdi bu bakımdan Sayın Başkan'ın vurguladığı bizim gündemde de yer alan avukatlık kanununa ilişkin soruna kısaca değineceğim. Şöyle ki tabii İstanbul Barosu da bu konuda ödevini yapmaktadır. Her türlü katkıya hazırdır ama şunu belirtmek isterim. Yeni düzenleme yapılıncaya kadar özgürlük lehine yorum kuralı işletilmelidir. Ancak cezasızlık izlenimi yaratan bir duruma da düşmemelidir barolar. Yasa yürürlüktedir. Yasayı uygulayacaktır. Ancak burada dikkatimizi çeken husus şudur. Anayasa Mahkemesi bile kararında, gerekçesinde baroların hukuki niteliğini tam tamına yerli yerine oturtabilmiş değildir. Barolar evet kamu kurum niteliğinde meslek kuruluşlarıdır ama diğer meslek kuruluşlarından farklıdır. Dayanağını anayasa madde 2'den alıyor. Adalet anlayışı üzerine inşa edilen ikinci madde ki adalet anlayışı sav savunma hüküm üçlüsünde ortaya çıkar. Dolayısıyla baroları örneğin esnaf kuruluşlarıyla aynı hukuki statüde göremeyiz. Göremediğimiz için bu disiplin işlemlerini yürüten Kişilerin birer hukukçu olduğunu, o kişilerin yargıç ve savcı düzeyinde hukukçu olduklarını ne yapmak gerekiyor? Tekrar tekrar vurgulamak gerekiyor. Bu neden önemli? Biz yasa önerisini hazırladığımız zaman bu yasa önerisinin gerekçesinde baroların hukuki niteliklerini avukatlık mesleğinin diğer kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının üyelerine göre çok farklı konumunu mutlaka vurgulamamız gerekir ki tıpkı bizim davada olduğu gibi burada da efendim esnaf ve sanatkarlar odasında şöyle, dolayısıyla tabip odalarında şöyle, diş hekimliği odalarında böyle, barolarda da böyle biçimde ya da derneklerde böyle, barolarda böyle diye değil. Çünkü barolar birer yargısal kamu hizmetini yerine getiren ve tıpkı hakimler ve savcılar gibi hukuk diplomasına sahip olan, hukuk uzmanlığı olan hem örgütlerdir, kuruluşlardır ve öznelerdir. Bu bakımdan bu yasa önerisini gerekçelendirmek aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'ne yol göstermek açısından da olası sonraki kararlar açısından da önem taşımaktadır diye düşünüyorum. Son olarak şunu belirtmek isterim. İstanbul'da avukat arkadaşların özellikle karakolda, vatan emniyette maruz kaldıkları aşağılayıcı muameleler, kötü muameleler, dışlayıcı muameleler karşısında belleğim 33 yıl geriye gitti. 1992'de CUMUK reformunda avukat bulundurma zorunluluğu kabul edildiği zaman Fransa'daki derslerimde bizde avukat bulundurma zorunluluğu kabul edildi deyince öğrenciler kendi aralarında bakarak hayıflanır bir tavırla ama bizde bile yok filan diye imrenerek fısıldaşıyorlardı. Ama bakıyorum şimdi İstanbul'da 33 yıl öncesine göre sanki avukat bulundurma zorunluluğu yurttaşlar için bir yana, avukatlar için bunu uygulamaya koyamadığımızı görünce nedenli ciddi sorunlar karşısında bulunduğumuzu acı bir biçimde gözlemliyorum ve sonuç olarak belki çağrıyı sevgili Erinç Başkan yapacaktır. Çok sayıda selam getirdim hapishaneden, hapishanelerden ve İstanbul'dan, özellikle İstanbul'da görülen siyasal davaların daha çok barolar tarafından desteklenmesi konusunda. Ama ben şununla bitireyim ki bizim barolarımızın, Barolar Birliği Başkanlığı'nın ve baroların bu günlerde, bu dönemde hukukun ne olduğunu söyleme konusunda özellikle hiçbir başka kuruluşa verilmeyen hukukun üstünlüğünü savunmak ve insan haklarını korumak ayrıcalığından da yararlanarak öne çıkması, öne çıkarması ve ortak paydalarda buluşmasının çok gerekli olduğu, yaşamsal olduğunu belirterek şimdilik sözlerimi sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum sabrınız ve dikkatiniz için.